Emekliye %30 zam geldi. Ne diyorsunuz? En düşük emekli maaşı 5500 TL oldu.
Abi vallahi emekli bu durumda perişan bir durumda.
İyi değil mi?
Bence iyi değil tabii ki. %30 değil.
5500 TL yeter mi Antalya gibi bir şehirde?
Yetmez. Tabii ki yetmez.
Ev kira mı?
Ben kirada değilim. Ben emekliyim. 3500 lira maaş alıyorum. Vallahi iyi kötü kendi başka imkanlarım olmasın. Geçim sağlamam hiç mümkün değil.
Ev kira olsa?
Ev kira olsa kiraya yetmez aldığım maaş. Ekmek oradadır.
Kiracılar ne yapacak? Emekli olup da kiracı olanlar.
Vallahi Allah yardımcılar olsun.
Nasıl geçiniyorlar?
Allah yardımcılar olsun.
Hiç oy verdim abi AK Parti'ye.
Verdim.
Pişman mısın?
Şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Söyle söyle.
Yok yok.
<laughs> Eyvallah, sağ ol abi.
Şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Yarın seçim olsa oy verir misin AK Parti'ye?
Onun millet vallahi bir değerlendirmemiz lazım. Şimdi bir şey diyemeyeceğim kusura bakma.
Bir bakman lazım yani.
Evet.
Çok teşekkürler.
Mutlaka bakmam lazım.
Eyvallah amca, sağ olasın. %30 emekliye zam geldi. En düşük emeklisi 5500 TL alacak. Antalya gibi bir yerde sizce 5500 TL yeter mi? Nasıl bu zam?
Vallahi 100 milyon da verse yetmez.
Niye abi?
1 lira da verse yetmez. Hayat şartı pahalı. Ne bileyim yani her yer alışverişler bir aldığın bir yeri tutmuyor. Aynı ayakkabıyı şuradan sor buraya bir fiyat, orada bir fiyat. İstikrar yok. Allah, hay Allah hayırlısını versin yani.
Denetleme yok. Ne olacak?
Düzelir inşallah. Hacı sabır.
İnşallah.
Ha, hacı sabır başka.
Abi size soralım. En düşük emekli maaşı 5500 TL oldu. %30 zam geldi. Ne diyorsunuz? Antalya gibi bir şehirde ya da İstanbul gibi bir şehirde %30'luk zam 5500 TL ile vatandaş geçinebilir mi?
Ya nereye geçiniyor ya? Öyle şey mi olur? Şimdi valla çok az bir zam.
Nasıl bu zam?
Şimdi
Kaç olsa yeter emekliye?
en az asgari ücret kadar olmalı ama. Onun için şimdi aklıma bir temel fıkrası geliyor da başınıza bir iş gelir diye onu anlatmak istemiyorum, biliyor musun? Onun için kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar zaten. Hani bize zam vermesin, biz bunu istemiyoruz. Ama memlekette bir üretim olsun, bir gelir olsun. Herkesin işi gücü olsun. Öyle değil mi? Ha, bize şimdi 100 bin lira verse ne yapacak ki? Geri alacak değil mi? Hepsini geri alacak. Yok, üretim yok. Üretim olmayınca, gelir olmayınca neyle? Faizle. Diyor ki bize şey gösteriyor, krediyi düşük gösteriyoruz. Gidin kredi çekin. Bize diyor ki gidin borç alın, borcunuzu borçla kapatın. Peki o aldığımızı neyle kapatacağız? 5500 lirayla mı kapatacağız?
Ölünceye kadar vatandaş borç mu ödeyecek?
Sen ölünce de şey olmaz yani. Çoluk çocuğa kalır yani. Ödeyemeyiz ki, yetmez.
Bir de onların başına dert eder.
Tabii çoluk çocuğun da başı derde giriyor. Lanet olsun diyecekler. Dua yerine bize bela okuyacaklar. Durum onu gösteriyor yani.
Eyvallah abi. Size soralım. Ne diyorsunuz abi? En düşük emekli maaşı 5500 TL oldu. %30 zam geldi. Antalya gibi bir şehirde yeter mi sizce?
Ev kirasına yeter bazı. Yetmez de yeter diyelim. Bir kenardan köşeden tutarsa ev kirasına yeter.
Ev kirası. Ne yiyecek ne içecek?
Onu Allah bilir gayrı. <laughs>
Sıkıntı diyorsun yani.
Sıkıntı tabii.
Eyvallah.
Tamam, kolay gelsin.
Abi size soralım. En düşük emekli maaşı 5500 TL oldu. %30 zam geldi. Ne diyorsun?
Abi bence çok vermişler ya. Bu kadar verilir mi?
Çok mu?
Bu kadar kesen ağzı açılır mı ya abi ya? Ya 5 maaş alanlar ne yapacak? Abi çok konuşacak şeyler var ama konuşmak istemiyoruz. Görüyorsun konuşma kısıtlaması da geldi. Her şeyi biliyoruz, her şeyin farkındayız. Yani 25 dedi, ondan sonra 30 dedi. Bilmiyorum hani. Konuşacak çok şeyler var ama konuşmak istemiyoruz ya. Her şeyin zamanı vardır. Zamanı geldi mi patron yapacağını bilir.
Siz ne diyorsunuz efendim? En düşük emekli maaşı 5500 TL oldu.
O 5500 TL'yi kime vereceksiniz biliyor musunuz? Bu TÜİK'teki bu pimpon toplarının satışlarından %60 enflasyon çıkaran TÜİK yetkililerine 5500 lira maaş vereceksiniz. Nasıl geçiniliyormuş görecekler. Millet pimpon topu yemiyor. Her gün onu almıyor. Tenis raketi almıyor. Et yemek istiyor. Ekmek yemek istiyor. Yemek yemek istiyor. Bunların fiyatlarını çıkartacaklar. Enflasyonu buna göre ayarlayacaklar. Bir pimpon topu satışından, buzdolabı satışından böyle enflasyon çıkarılmaz. %400 olan enflasyonu %60 gösterirsen 5500'e verirler. Maaş 4500'e verirler. Bu şekilde verirler.
Evi kira olan bir emekli nasıl geçinebilir?
Ben kirayım. Ben kira 2500'dü, 3500 yaptık. Adam onu da beğenmiyor, çıkın diyor. Komple siteyi çıkartıyor. Elinde kağıtla.
Ne olacak?
Bilmiyorum ne olacak. Ben bunun 3500'ünü o kira şeye vereceğim şimdi kiraya. Kalan 2000 lirayla da elektrik mi yatıracağım, su mu yatıracağım, evin giderleriyle mi uğraşacağım?
Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Hiçbir şey.
Tatil?
Tatil yok.
Sinema?
Hiçbir şey yok. Annem 11 saatlik mesafede Antep'te gidip göremiyorum ben 1,5 senedir. Adam, kadının yaşı 65 olmuş. Yarın bir gün el ayağa düşüp gidecek, göremeyeceğim işte. Göremeden gideceğim. Gidemiyorum. Bir bilet şeye 1000 lira gidiş geliş. O da yolda hiçbir şey yok. Sadece bilet parası 1000 lira.
Yediğin içtiğin hariç, harcadığın hariç.
Hariç. Harcadığın hariç. Ben 4 kişilik aileyim. Hadi çocuklar gitmesin. Eşimi alıp gitmeye kalksam 2000 lira sadece yol parası. Orada yiyeceğimden nereden vereceğim?
Bütün vebali o TÜİK yetkililerinin. Baştakilerini saymıyorum. Onların da var da en başta TÜİK yetkililerinin bu enflasyonu düşük çıkartmalarını. Vereceğim 5500 lirayla geçin diyeceğim.
Kaç yaşındasın abi?
55.
TÜİK'e göre 20.
TÜİK'e göre 20'dir.
Eyvallah.
Artık onların yüzünden dolmuşa binmeyi de bıraktık. Ben buradan Kepez'e her gün yürüyerek gidip geliyorum, geziyorum yani.
Ama seni düşünüyorlar sağlıklı yaşam için.
Ya nalet olsun ya. Benim sağlığımı düşünmesinler, benim cebimi düşünsünler. Ha, sen de sağ ol.
Eyvallah abi, sağ olasın. Abi en düşük emekli maaşı 5500 TL oldu. %30 zam geldi. Ne diyor?
Çok vermişler.
Çok mu?
Çok tabii canım.
Kaç olmalıydı?
Bu millete davranışına göre %2 verseler olurdu.
%2 yeter diyor.
Yeterdi.
Antalya'da 5500 TL ile bir emekli geçinebilir mi? Evi de kiraysa,
Emeklinin aklı yoksa geçinir.
aklı varsa.
Aklı varsa zaten isyan eder.
Eyvallah. Abi sen ne diyorsun?
Vallahi bu
5500 TL oldu en düşük emekli maaşı.
abi söyleyeyim sana. Pazarda gerevizin kilosu 20 lira. Ondan sonra abi kira var ya, Antalya'da kira 10 bin liradan aşağı kira yok abi. Nasıl geçineceğim 5500 lirayla? Evi kira olanlar zaten yandı babacığım.
E nasıl geçiniyorlar? Ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne ödüyorlar?
Büyük ihtimalle makarna alıyorlardır bir yerden. Makarnayla geçiniyorlardır. Yani başka çare yok. Geçinmek artık yok abi. Anadan babadan bir şey kaldıysa satıp savup iyi kötü.
Aynen çalışıyormuş bak.
Arif kardeşim seni çok seviyoruz. Her şey gönlünce olsun. Tamam baba.
Abi size soralım, emekli için
Emekli aç oğlum, ne soracaksın emekliye?
Ne soracaksın Arif ya?
5500 TL, 5500 TL oldu en düşük emekli maaşı.
Ye ye bitmiyor.
Ben 4600 lira ev kirası olmuş 7000 TL. Ben nasıl geçinebilirim? Oturduğum ev 1000 liradan ev sahibi 7000 lira diyor. Nasıl geçinebilirim ben emekli?
E ne yapacaksın abla?
Çadır çadır.
Yapacak bir şey yok.
Çadır var, aldım 2+1.
Dileneceğiz ya da çöpten ekmek toplayacağız artık bundan sonra. Yapacak bir şey yok.
2+1 çadır var, çadır. Gelsin
Yani
Çadır bulacağım.
de görsün.
doğrusu bu.
Ev sahibine söyleyeceğim, bana 1000 lira kira veremeyeceğim.
Ev sahiplerinde de vicdan kalmamış, insaf kalmamış.
Üstüne çadıra oturacağım.
1000 liradan 7000 lira olur mu?
Kabul ederse. 1000 liradan 7000 lira istiyor kadın.
3000 lira 4000 lira olur mu?
7000 lira.
Ev kirasını, evet. İster otur ister çık diyor.
Aynen öyle.
%25 şartı var diyorlar.
O doğru söylüyor canım.
125 artı 5 130 olsa 4600'den 6 milyar bile değil.
Artırıyor.
Asgari ücret. Bak asgari ücret 8500 lira.
Az kaldı az. Az kaldı, sabredin, az kaldı. Kurtaracağız hepinizi.
Bizdeki asgari ücret kadar bile yok oğlum.
Hepinizi kurtaracağız.
Yani ev kirasını veren ben ihtiyacım var, emekliyiz biz.
Kurtaracağız, hepinizi kurtaracağız. Az kaldı.
Yani yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Az kaldı. 4 ay sonra tamam. İş bitti. Buraya kadar.
Siz ne diyorsunuz efendim? 5500 TL oldu en düşük emekli maaşı. %30.
Düşürüz diye korkuyoruz biz o verdiği şey parayı.
%25'ten %30'a çıktı.
Ha, işte 130'a çıktı da düşürürüz diye korkuyoruz, alamıyoruz yani.
Ya daha aşağı indirsin de, daha aşağı indirsin, fark açılsın, daha güzel olur bu.
Elimizden alırlar diye. Ha. Ha tabii çok verdi bize.
Fark açılması lazım. Açılmazsa böyle olur.
%10 vermesi lazımdı bize. Biz yiyemiyoruz çünkü verdiği parayı. Verdiği parayı biz yiyemiyoruz.
Böyle şey olur mu ya?
Fazla geldiği için verdiği parayı biz yiyemiyoruz parayı.
Antalya gibi bir şehirde
Ha.
4000 liraya oturuyor.
5500 TL'ye nasıl geçinir bir emekli?
Benim ayım 4600 liraydı. %30 zam koydu. Ne oldu benim halim? 5850 lira oldu. 4000 lira ev kirası veriyorum. Ne olacak? 400 lira ev kira, elektrik su geliyor. 300 lira su geliyor. 400 elektrik geliyor. Onun için verdi ya fazla. Vermesin fazla.
Ne yiyeceksin ne içeceksin abi?
Yemiyoruz biz zaten. Makarna yiyoruz. Ekmek 5 lira oldu.
Yengeyi alıp şöyle bir tatile matile gidemiyor musun?
Nereye biz çay içmedik işte, gittim şöyle geri geldim evime gidiyor. Nerede? Bir tane çay 7,5 lira otursam kafeye 15 lira vereceğim. Nasıl geçineceğim ben burada? Benim bana verdi 5 bin, bir milletvekili alsın o 5 bin. Bir ay ben bir görelim, onun halinde ben alayım. Bir ayda ben yaşayayım. Kaplıca'ya gidemiyorum ben, bir kafeye gidemiyorum. Benim tatil hayatım yok. Emek ben yaşamayacağım. Ben 30 sene devlet emek verdim ben. Ne olacak? Neyle geçineceğim?
Yenge sen ne diyorsun? Pazara sen gidiyorsun, alışverişe sen gidiyorsun.
Alamıyoruz ki biz pazarına. Neyin pazarına gidiyoruz?
Vallahi ben ne diyorum, yarın konuşması varmış Antalya'da, hiç boşuna gelmesin. Sandık var zaten Mayıs'ta. Sandıkta görüşeceğiz, gömeceğiz. En güzeli halktan birine vereceğiz. Başka çaremiz yok.
Sandıkta cevabını bu emekliler 16 bin oldu emekli.
Aynen.
16
Hayatın 16 milyon oldu. Sandıkta vereceğiz biz bunun cevabını emekli olarak. Bunu da yayınlayın yani.
Vallahi 10 milyar da verse Erdoğan.
Sandıkta vereceğiz bunun cevabını.
Ya verdiğine şükret.
Niye şükredeceğim?
Daha ne verir?
Niye?
Şükredecek bir şey yok.
Ne var?
Niye şükredeceğim ben?
Tamam, daha ne versin? Daha ne versin?
Hayır, ne verecek?
5500 TL oldu en düşük.
Yeter çok bilene.
Niye şükret? O zaman senin tüyün kuru o zaman.
İyi yeter.
Benim tüyüm kuru değil.
Her idare ediyor.
İdare etsen o zaman. Ben edemiyorum idare. Senin tüyün kuru o zaman. Benim tüyüm kuru değil.
Daha ne
Ha. Benim tüyüm kuru. Benim tüyüm kuru değil kardeşim. Sen geçinemiyorsun, ben geçinemiyorum. Ben de yaşamak istiyorum. Emekliyim ben de, 63 yaşındayım.
Demek ki Erdoğan gibi sana da havadan para geliyor, rahatsın. Bizim uçağımız var bak, yarın gideceğiz biz uçağıyla gezmeye, tatile gideceğiz. Ya.
Sandıkta bu 16 milyon emekli, bunun cevabını vereceğiz biz bunun cevabını. İsterse beni götürecek, ne yapacak?
Vallahi CHP'ye veriyorum, Meral Akşener'e vereceğim. Duysunlar yani resmen. Meral Akşener'in hakkı. Ali Babacan gelsin. Delikanlı mert adam. Abdullah Gül gelsin.
Gültekin gelsin de canım abla,
Ha, Gül, aynen
Evet.
Gültekin'i söyle canım.
gelsin.
Afyonluyum. Benim memleketimin adamı Gültekin.
Aynen Gültekin gelsin. Mert delikanlı adam.
Uysal. Gelsin o gelsin.
Gepe
Demokrat Parti.
Biraz da gençler gelsin kardeşim.
gençler gelsin.
Yeter, 20 senedir biz sıkıldık artık.
75 yaşında ne yapacak bu yaştan sonra Cumhurbaşkanlığını?
İsterse şuradan bir çobanı getirsin koysun. İsterse çobanı getirsin veya bir tane şişe koysun, ona vereceğim, bir tane şişe vereceğim.
Boş şey ver.
Boş şişe, Kur'an çarpsın boş şişeye vereceğim.
Aynen. En güzeli. En güzeli.
Eyvallah. Abi sen ne diyorsun?
Abi ben hiçbir şey konuşmuyorum.
Emekli maaşını soracağız.
Millet sıkıldı.
5500 TL oldu en düşük.
Vatandaş kararını vermiş. Olay bitmiş. İstediği kadar zam yapıyor.
Karar ne?
Karar ne? Altılı masa. Bitti. Bitti. O kadar. Yeter. Tebdili mekanda ferahlık vardı. Tebdili makamda da ferahlık olacak. Artık makamı da değiştirme vakti gelmiş. Emeklilik. Onun da hakkı. O da emekliliğini yaşasın değil mi? İnşallah. Hayırlı olsun inşallah şimdiden.
Abi sen ne diyorsun? 5500 TL oldu en düşük emekli maaşı. %30 zam geldi. Antalya gibi bir şehirde 5500 TL ile emekli geçinebilir mi?
Nasıl geçinecek? Kira parası değil ya. Neyle geçinecek?
Ne yapmayacağım parayla?
Ne olacak abi?
Ne olacak? Gidecek, emekli olup gidecek, ne olacak?
Kiracı olan bir emekli ne yapar?
Arada yatıyor, ne yapacak? Ya hırsızlık yapacak, adam öldürecek, ne yapacak? Ne yapacak? Hadi söyle bakalım.
Abi sen ne diyorsun?
Ben bir şey demem.
5500 TL.
Hayır, ben hiçbir şey
10 milyar olacaktı bak çalışan. Asgari ücret hakkı dışarıda çalışıyor. Bizim emeklilerin 8,5 milyar olması lazımdı asgari ücret. Enflasyona baksana.
5500'den geçinemiyorsa köyüne gitsin.
Adam emekli olmuş. Köyü yok.
Köyden gelmiş.
Burada doğdu.
Oğlum burada olur mu? Vardır muhakkak.
Yiyecek misin? Yiyip içmeyecek misin?
Köyde yeter.
Köyde yeter. O zaman köyde dursan.
Ne diyorsun amca? Yeter mi 5500 TL?
Bir şey diyemiyorum kardeşim. Bir şey demiyorum ya.
Sence?
Bir şey demiyorum.
Demiyor.
Demiyorum.
Fikrin yok.
Yok.
Emekli misin?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsun?
Şimdi zama karşı 7,5 olacak.
7,5.
He.
Nasıl bu sence? Yeni gelen %30.
Vallahi iyidir.
İyi diyorsun.
He.
Antalya gibi bir şehirde evin kiraysa
Antalya'da oturmuyorsa başka yere göçsün.
nereye gidecek canım adam?
Ya bırak Allah'ını seversen. Allah Allah.
Sen ne diyorsun abi?
Ben az diyorum.
Geçsin. Değişen bir şey yok.
Her yer aynı mı diyorsun?
Her yer aynı. Antalya pahalı değil. Her yer dünyanın dört bucağı pahalı.
Her yer pahalı.
Her yer pahalı.
Nasıl geçinecek abi o zaman?
O zaman zamanında çalışacakmış.
Çalışmış, emekli olmuş canım.
Emekli olduysa emekli parası 7,5 lira.
En düşüğü 5500 lira.
Onu 2,5 liradan 5500 liraya çıkardı. Tane isterler.
Az onun ne
%30.
Allah Allah.
Primini sormuyor, onun primini sormuyor. Yatırdığı primi sorun mu? O kişiye kaç prim yatırdın daha senelik?
Kendi yatırmıyor canım, şirket yatırıyor.
Ya tamam da ne kadar primini de sorsana. Ben 9600 günden emekli olmuşum. Ya.
Ne diyorsun abi?
Çok.
İyi mi?
Fazla bile.
Vallahi kaç olmalıydı?
He?
Kaç olmalıydı?
15 de olsa kimse vermez ki. Zaten bu karar vermiş. Daha ne millet toplamış böyle o biri o üç diyor, o biri o beş.
Geçinebilir mi?
Nereden geçinecekler? Nerede geçinecekler?
5500 TL.
Nerede? Nasıl geçinecek?
Aynen.
30'a da çıkarsa aynıdır.
40 olursa?
40 vermezler kesinlikle. Ev kirası kaç paradır?
Yok, %40.
Her 3 ayda bir kira zam koyuyor. Kimse sesini çıkarıyor mu? Yok. Ya çıkacaksın ya vereceksin diyor. Kimse itiraz eden var mı? Yok. Ya kiracıyla ya ev sahibi girecek, kavga yapacaklar ya da kimse karışmıyor.
Denetleme yok diyorsun.
Yok. Serbest piyasa.
Sana soralım abi. En düşük emekli maaşı 5500 TL oldu. %30 zam geldi. Ne diyorsun? Nasıl Antalya gibi bir şehir?
Ortama göre iyi değil. Ortama göre iyi değil.
Kaç olmalı abi? Bir emekli Antalya'da rahat.
Adam gibi yaşın deyince sen 10 bin lira olması lazım.
Evi kiraysa?
Ev kiraysa yetmez.
10 bin değil.
Yetmez.
5500 lira nasıl geçinecek?
Saati 7-8 lira ev kiraları.
Evet.
7-8 liradan aşağı yok.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekliler nasıl geçiniyor sizce abi?
İşte öyle böyle geçiniyor. Sürünerek geçiriyor. Kendi maaşlarını bakalım ne yapacaklar.
56 bin oldu.
56 bin oldu. Onda yüzde kaç aldı?
Valla kaçtı? Aynen %40, 45 aldılar.
Bize ne EVM, %45'i? Kendilerine geldi miydi kepçeyle, bize geldi miydi kaşığına? He?
Sana %50 verse gene doymazsın.
Ne doymuyorsun?
%100 verse gene doymazsın.
Niye? Sen doyacak mısın?
Bu Türkiye'de yaşamıyor musun?
Yaşıyorum.
Bu toprağın adamısın değil mi sen?
Toprağın adamı.
İhanet mi diyorsun şeye?
Ya ben ihanet dedim.
Ben geçiniyorum. Ben de emekliyim.
Senin o zaman bir yan gelirin var.
Nasıl yan gelirim?
Evet.
Sen çalışmamışsın. Sen çalışmamışsın.
Senin bir yan... Niye çalışmadın? Ben de emekliyim.
Biriktirmemişsin. Şimdi geliyorsun burada geçinme. Yok.
Ben de emekliyim.
Yok orada. Öyle geçinmeyen yok burada.
Ne?
Herkes geçiniyor. Ben de kirada oturuyorum.
8 bin lira kira veriyor musun sen? Kaç lira kira veriyorsun?
Kira ne kadar?
Ben kira vermiyorum. Ben kiraya veriyorum.
Kirada oturuyorsun de.
Ben 3000 lira alıyorum kira.
Kira
Ha.
Ha? Ben 3000 lira, 3000 lira alıyorum.
Hem maaş alıyor hem 3 lira kira alıyor.
Niye 10.000 lira istiyor adam?
İşte geri ödemesi kolay mı?
Niye? Fırsatçılar. 3000 lira alıyorsun madem. Bunu isteyen fırsatçılar.
Ben geçenlerde bankaya gittim.
Ha, işte
Yapılandırma var mı diye, yapılandırma var mı diye.
bu Türkiye'yi satmak isteyenler onlar. Bırakın, bırakın bu işleri.
Türkiye satan da belli.
Ha, ben emekliyim. Ben 24 senedir emekliyim. Ben 72 yaş.
Türkiye satan da.
Kamudan emekliyim ben, tamam mı?
ne kadar alıyorsun abi?
Ha? Ha? 7.000 lira alıyorum.
Evin kirası geçinebilir misin?
Geçinirim. Önceden yatırım yapacaksın. Şimdi 72 yaşına gelmişsin. Şimdiye kadar yatırım yapmamışsın. Yatırım yapmamışsın. Şimdi devlete bağlı buluyor. Yok baba. Öyle bir ama yok. Ama şimdi Almanya'ya git. Almanya'da kaç para alıyor adam? 1300 lira alıyor. Patlıcanı taneyle alıyor. Biberi taneyle. Benim çocuğum Almanya'da. Tamam mı? Ben de gidiyorum.
Sana yanlış anlatıyor.
Nasıl yanlış anlıyor?
Sana yanlış.
Ya 1300 lira alıyor.
1300 euro alan yok orada.
Nerede? Onu bir geçin kardeşim.
Almanya'da asgari ücretle alan %3.
Onu bir geçin. Geçin onları. Nasıl yüzde?
%3.
Kaç para alıyor?
Ne kadar alıyor? Kira yardım alıyor mu?
Kaç para alıyor? Ha?
Yakıt parası alıyor mu?
Almıyor.
Çocuk parası alıyor mu? Hepsini alıyor.
Alıyor, alıyor. Çocuk parası alıyor.
Hepsini alıyor. Ne kadar yapıyor toplam?
Alıyor. 1800 euro yapıyor. Hepsi 1800 euro yapıyor.
Ne kadar? 1800'de iş alıyor.
He?
1800'de yenge alıyordu.
İş yok.
Ha, çalışmıyor.
İş yok şu anda. Şu anda iş yok Almanya'da.
Et kaç euro Almanya?
Almanya'da iş çalışan yok şu anda.
Neden?
Şu anda yok. Hepsini çıkardı adamlar.
Açlıktan ölüyorlar.
Çıkardı, çıkardı.
Kim çıkardı?
Hepsini çıkardılar. Tabii çıkardı.
Hangi?
Devlet çıkardı. Ha? Hepsini çıkardı. Benim kendi çocuklarım Almanya'da çalışıyordu.
İşten mi çıkardı?
Şimdi boşta işsizlik parası alıyor hepsi.
Buraya gelsinler, burası iyiyse.
Ha? Ha?
Buraya gelsinler, burada iyi.
Niye oraya yerleştiler? 24 senedir, 24 senedir oradalar.
Burada yaşasın. Ama orası açlıktan ölüyor.
Niye ölüyor?
İşte dedin ya, kötü orası.
Yo, yetiyor. Onlar da yetiyor.
Kötü dedin ya.
Kanaat, kanaat yeter abi.
Niye gittiler Almanya'ya?
Kanaat edeceksin.
Bir de başkasına tut, boş ver ya.
Ha, ha, ha.
Dur ben konuştum canım.
Otobüse bedava biniyor, otobüse bedava.
Etmezsen 50 bin lira da versen bu adama doymaz.
Sen Türkiye'de madem iyi de ne?
Bu adama 50 bin lira maaş vereceksin gene doymaz.
Türkiye'de o kadar iyi de, Türkiye'de iyi de ne?
Kardeşim. Ha, namazında abdestindeysen,
Ne çocuğun dışarı gönderdin?
O senin Allah aran.
tamam mı? Yeter, yeter.
O senin Allah'la aran, senin kendi aran.
Niye? Sen Müslüman ülkede, burası Müslüman ülke değil mi?
Benim Abdest alıp namaz kıldığımı sen kılmadığımı biliyor musun?
Dışlamayın. Ha?
Abdest alıp namaz kılmadığımı biliyor musun?
Sen şükredersin.
Sen de
He, ya
sen bu dindarlığın altında zaten bu memleketi bu hale getirdiniz.
Bunun adı siyasal İslam.
He.
Sen
Bunun adı siyasal İslam.
tedavi ol, sen bir doktora git de.
Allah aşkına.
Abi sen ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum.
5500 TL ile Antalya'da ya da büyük şehirlerde vatandaşlar geçinebilir mi?
Abi mümkün değil. Geçinmesi mümkün değil. Yemek yemese, çay içmese, gelip çarşıda suyunu içmese, efendim ne bileyim sosyal şeyini yapmasa, sade bir ekmek, işte ondan geçinirse belki o da kira değil ise, o da ki o mümkün değil zaten.
Evde kira.
O hiç mümkün değil. Mümkün değil. Yani bir mucize. Almanya bizi niye kıskanıyor? Ya bakıyor ki bu adamlar aç geziyor, gene bir şey yok. Kıpırdama yok. Bunlarda bir şey yok. Almanya ondan kıskanıyor bizi. Başka bir şeyden değil. İyiliğimizden değil. Nasıl geçiniyorlar diye kıskanıyor.
Deney yapacaklarmış.
Efendim?
Deney yapacaklarmış.
Ha, deney yapıyorlar zaten bizi.
İşte deney yapacaklarmış. Nasıl geçiniyorlar diye.
Evet, doğrudur.
Eyvallah. Söyle kardeşim sen de.
Bizi deney yapıyorlar.
Abi yarın reis buraya geliyormuş. Doğru mu? Emekliler o kadar şikayetçi, din İslam diyor. Eğer yarın o reisin yanına gidecek olan insanların, emeklilerin çoğu dinsiz, imansızdır. Bunu öyle bilsinler abi.
Evet.